Tabii Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Bakom. Bakom bu işin çatısı. iki yüz on dört araç, beş yüz elli beş personelimizle de konunun üzerindeyiz. yüz seksen civarında da ihbar gelmiş elimize ve arkadaşlarımız yoğun bir şekilde bunları değerlendiriyorlar. Tabii yoğunlukla beş altı ilçemizde, e, ihbarlar geliyor. Özellikle kırsal mahallelerimizde köylerimizin ulaşımıyla alakalı ihbarlar geliyor ve hızlı bir şekilde de bunları çözüyoruz. Tabii valiliğimizin koordinasyonunda daha çok bu işi gerçekleştiriyoruz. Otoyollarımız ve karayollarımız açık. Şehrimizde herhangi bir krizimiz yok. Olayın üstündeyiz, teyakkuz halindeyiz. Hem can ve mal güvenliğini hem de sokak hayvanlarımızı, en önemlisi de onlar, korumasız, muhafazasız bir ortamda bırakmak istemiyoruz. Bütün ekiplerimiz sahada bu konularla ilgili çalışıyor. Yeterince tuzumuz var, yeterince ekibimiz var. Allah beterinden korusun. Şu anda sorumluluğun altından kalkabilecek şekildeyiz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Tabii cumartesi pazar olması bizim için bir şans. Özel araç yine çok fazla kullanmamaya çalışalım. Buzlanmaya dikkat edelim en önemlisi ve oluşabilecek sarkıtlar. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın talimatlarıyla görev başındayız. yirmi dört saat çalışan bir ekibimiz var. dört yüz kırk dört kırk on her an yirmi dört saat arkadaşlarımız telefonun ucunda. Çok kısa bir sürede sizlere ekiplerimiz mutlaka dönüş yapacaktır. İnşallah afetsiz günler diliyoruz.
Trafik kontrol merkezimizden yansıyan görüntülerle e, şehrimizi en ince noktasına kadar takip ediyoruz. Burada anında oluşabilecek e, sorunları e, gözlemleyerek e, bir an evvel oraya ekip sevkini sağlıyoruz. Karlanmayı takip ediyoruz. Ayrıca tabii e, takip sistemimiz çok değerli bizim için. Büyükşehirimize ait beş yüz elli aracımız, bakın iş makine, bütün birimlere ait araçların buradaki hareketini, çalışmasını an be an nokta olarak görebiliyoruz, takip edebiliyoruz veya yönlendirebiliyoruz.